Türk bilim adamları TÜBİTAK öncülüğünde yürütülecek projeyle fındıkta küllenme yani küf adı verilen hastalık için ilaç geliştirecek. Giresun Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Temel Yankıoğlu, küllenmenin iklim değişikliklerinde görülen bir hastalık olduğunu söyledi.
İklim değişikliklerinde görülen bir hastalık. Halkımızın dilinde küf denilen bir hastalık. Bir nevi canlı bakteri bu. Daha çok çok rutubetli ortamlarda ve az rutubetli ortamlarda gelişiyor. Normal rutubetli ortamlarda fazla bir ilerleme kaydedemiyor. Çok e, sportmen bir e, bakteri dönüyor. Yani bu nedir? Dayanıklı, çabuk yayılabilen ve çok e, çok da önemli mücadele gerektiren bir e, bakteri çeşidi.
Giresun Ticaret Borsası organizatörlüğünde üniversite ve araştırma kurumlarının birlikte çalışmasıyla ortaya çıkarılacak ilaç sayesinde üreticinin küllenme hastalığının oluşturduğu zarardan korunması hedefleniyor.
Bu küfün başlangıcı, gelişimi, önlenmesine yönelik topyekün bir çalışma. Kısa adı KAMAK olan bin yedi kapsamı, kapsamında Kamu Araştırma Projeleri Geliştirme Projesi olarak adlandırılan bir proje. Üç ayağı var bunun. Üniversite araştırması, e, Türkiye'de dört yerde bulunan e, mikrobiyolojik laboratuvarlar Adana'da var, Ankara'da var, Bodrum'da var ve İzmir'de var. Buna da muhtemelen büyük ihtimalle Adana'daki e, TÜBİTAK tarafından kullanılacak. Bir de bu araştırmaların sonucunda bu aşağı yukarı söylenilen bir on beş milyon liraya yakın bir yatırım. Devletin bir de bu yaparken üretici bir firma da istiyor. Yani bu araştırmayı yapar, yapacağız, bu kadar para harcayacağız fakat bu ilaç üretilecek. Ona da e, İzmir'den bir firma e, ikna edebiliriz dendi. Ona da yakın zamanda bir toplantı yapacağız.
Trafikte hem kendi canını hem de başkasının canını tehlikeye atmamak için kurallara riayet etmenin önemi büyük. Özellikle her bayram duymak istemediğimiz ancak meydana gelen trafik kazaları çoğu zaman can yakıyor. Türkiye Trafik Kazalarını Önleme Derneği Giresun Şube Başkanı Cevdet Turan sürücülere önemli uyarılarda bulundu.
Emniyet kemeri takmak bir numarada gelir. Bunun haricinde, emniyet kemerinin haricinde insanlar uzun yollardan geliyorlar. Bayrama yetişmek istiyorlar. Aşırı hız yapıyorlar. Yapmamaları lazım. İki saat evlerine geç ulaşsınlar ama canlarından olmasınlar. Başkalarının da canlarını almasınlar. Uzun yola gelen sürücü kardeşlerimiz çoluğuyla çocuğuyla mesela devamlı direksiyon sallıyorlar. Asla bunu yapmasınlar. En fazla üç saatte veya dört saatte bir arabayı bir sağ müsait bir, müsait bir yere çeksinler. Bir on dakika, beş dakika arabadan çıksınlar, bir yürüyüş yapsınlar.
Uzun yola çıkacak olan sürücüler araçlarını bakımdan geçirmeleri gerekiyor.
Yola, uzun yola çıkacak arkadaşlarımız, dostlarımız, sürücü kardeşlerimizin muhakkak arabalarını bir defa bir kontrolden geçirmeleri lazım. Lastiklerine baktırmaları lazım. Motorunda vesaire herhangi bir şey olmaması lazım. Uzun yola çıktıkları için. Kendileri iyi bir uyku uyumaları lazım yola çıkmadan önce. Bu çok önemli. Şeyde arabalar eksiklikler varsa onları tamamlamaları lazım.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mustafa Kamalak, Ordu'da partisinin il başkanlığı tarafından düzenlenen iftar programına katıldı. İnsanlık için adil bir düzen kurma isteğinde olduklarını dile getiren Kamalak, bunun için Saadet Partisi'nin harıl harıl çalıştığını söyledi.
Yani Saadet Partisi harıl harıl çalışıyor. Biz de diyoruz ki Allah'ın lütfünayetiyle, siz kardeşlerimin desteğiyle, Ayşelerin, Fatmaların, Hasanların, Hüseyinlerin gayretleriyle yeni bir dünya kuracağız. Yeni bir dünya.
Genel Başkan Kamalak, yörenin başlıca geçim kaynaklarından biri olan fındıkla ilgili de değerlendirme yaptı.
Bu yörenin en kıymetli ürünü bildiğiniz gibi fındıktır. Fındığı siz üretiyorsunuz. Peki fiyatını kim belirliyor? Siyonizm. Borsası Hamburg'da. Ya ürün bizim, sizin ürün. Ama fiyatını başkası belirliyor. Yani ürünü siz üretiyorsunuz, kazancını başkaları sağlıyor. Olmaz böyle bir şey. Biz kendi pazarımızı, ortak pazarımızı tesis etmek mecburiyetindeyiz.
Spor Toto ikinci Lig ekiplerinden Ordu Spor yeni sezon hazırlıklarını sürdürdü. Teknik direktör Sinan Bayraktar yönetiminde gerçekleştirilen antrenmanda koordinasyon çalışmasının ardından hücum, defans ve kanat organizasyonları üzerinde duruldu. Teknik direktör Bayraktar yeni sezon hazırlıklarını değerlendirdi.
Tabii gençler e, istekli, arzulular. Tabii dolayısıyla yaşları itibarıyla geçen yılda bayağı bir Bankasya maçı oynadılar. E, bakıldığında şimdi tabii biz ilk, ilk iki gün biraz daha topun dışında ufak ufak teknik çalışmalar gerçekleşiyor. İşte pazar, pazar günden sonra biraz daha onları oyunlarla daha net görme şansımız olacak. Ee, çalışmalarımız şimdilik tabii ilk etabı burada iyi gidiyor. Ee, söylediğimiz gibi bunu biraz daha düşürmemiz gerekiyor. Yani normal e, pozisyonuna gelmesi gerekiyor. Bırakacağımız bu bayram öncesi, Arefe öncesi tabii e, hoş değil ama bırakacağımız oyuncular da olacak, olmak zorunda yani.
Transfer çalışmaları ile ilgili de konuşan Bayraktar, beklentilerinin Ordu Spor'un iyi bir başlangıç yapmasından yana olduğunu söyledi.
Pazartesi günü e, oyuncuların bazılarına işte dört beş tane oyuncu e, gelme durumu var. Yani onlarla görüşüyoruz, temas halindeyiz. Net olmamakla beraber e, başkanımız tahtayı açacağız. Oyun transferde yapacağız. O konuda bilgileri size de veriyordur zaten, basına da veriyor.
İnşallah bütün amacımız bu genç e, kardeşlerimizin yanına e, iyi tecrübeli, e, kaliteli futbolcular katarak e, bu seneyi sağlıklı geçirmek istiyoruz. Tabii bütün amacımız burada hepimizin, sizlerin de, bizlerin de, tüm Ordu sever, spor severlerinin de, Ordu sporluların tahtanın açılması, yani neticede beklentimiz o doğrultuda.
Rize'nin Çayeli ilçesi Senoz Vadisi Buzlupınar Köyü halkı iftar yemeğinde bir araya geldi. Çevre köylerden de katılımın sağlandığı iftar programının mimarı ise Almanya emeklisi olan Azmi Koyuncu'nun oğulları Doğan ve Aydoğan kardeşler. Doğan ve Aydoğan kardeşler yoğun iş temposu nedeniyle gurbette sıla hasreti çekiyor. Doğup büyüdükleri köylerini unutmayan Koyuncu kardeşler babaları aracılığıyla Buzlupınar köy meydanında bir iftar yemeği düzenledi. Yıllar önce gurbete gitmek zorunda kalan Azmi Koyuncu, güzel bir atmosferin yaşanmasına vesile olan evlatlarına teşekkür etti.
Bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm ve burada ölmek istiyorum. Yalnız kaderin verdiği bir şeylerle gurbetçiyiz. Gurbete çıktık İstanbul'dan ve şimdi şu anda Almanya, Almanya'ya gittim. Çocuklarımı da peşime götürmek mecbur kaldım ve oradadırlar. Şu anda bu organize katkılar bulunan orada oğlum Doğan ve Aydoğan oğlum var. İki tane oğlum var. Bu katkıları onlar yaptılar ve onlara da çok teşekkür ederim. İşlerine başarılar dilerim. İşlerinin yoğunluk dolayısıyla buraya katılamadılar. Fakat e, bütün katkıyı kendilerine yaptığını söylüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Ramazan'da en sık rastlanılan görüntüler arasındaki sokak iftarları çok sayıda insanı aynı sofrada buluşturuyor. Rizeli esnaf da bu Ramazan'da da geleneği bozmadı.
Tabii bizim hedefimiz burada eski gelenekleri yaşatmaktı. Biliyorsunuz eskiden e, tüccarlarımız, esnaflarımız her mağazanın önüne bir güveci olurdu. Biz de ona yakın bir şey yapmaya çalıştık. Dostlarımızı, komşularımızı, arkadaşlarımızı davet ettik.
İşte eskiden bunlara şahit oluyorduk Rize sokaklarında. Biz de o geleneği yaşatmak için arkadaşlarımızla beraber bir esnaf iftarı verelim dedik.
Tevfik İleri Caddesi'nde dev bir iftar masası kuruldu. Çok sayıda esnaf ve vatandaş hep birlikte orucunu açtı.
Vilayetimizde bunlar büyüklerimizden bize kalmış ama biz biraz bu işi aza düşürdük. Ama devam eden arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir örf ve adetimiz var. Memnunum. Yemeği veren arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ya bundan daha kıymetli bir birliktelik, paylaşım olur mu? Paylaşılmayan hiçbir şey güzel değildir. Paylaşılan sofra hem bereketli olur hem kıymetli olur.
Yani çok sevdiğim dostlarımla beraberim.
İşte Ramazan'ın en güzel örneklerinden, erdemlerinden birini yerine getiriyoruz. Hep beraber iftar açacağız. Sokak iftarları eski gelenekler. Dolayısıyla bu tarzdaki geleneklerin yaşatılması hem kültürümüz hem de inancımız arasında açısından çok önemli.
Ee, gelen dostlarımız, bizi onur eden dostlarımıza, herkese kucak dolusu sevgiler, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu bundan sonra gelenek haline gelecek. Her sene Allah kısmet ederse tekrarlayacağız.
Rize Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Şaban Aziz Karamehmetoğlu da iftar yemeğine katılanlar arasındaydı.
Vallahi bu sokak iftarları Rize'mizin tabii eskiden vazgeçilmezleriydi. Ee, ama artık pek nadir de olsa arkadaşlarımız bu sokakta bu geleneği yaşatmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla biz de kendilerini yapmış olduğu bu davete icabet ettik bugün. Hakikaten yıllar öncesine gittik. Gayet de güzel oldu. Ee, yani bu gelenekler tabii Rize Ramazan'ı dolu dolu yaşayan bir il, hem maddi anlamda hem manevi anlamda. Ama bu geleneklerimizi de yaşatmamız lazım.
Ramazan'a dair güzel bir karenin ortaya çıktığı sokak iftarında Rize esnafı birlik ve beraberlik örneği sergiledi.
Böyle açık alanda herkesin buyurduğu, oturabileceği geniş bir sofra kuruldu. Teşekkür ediyoruz, sağ olsun. İnşallah e, seneye de aynısını bekliyoruz.
Paylaşım çok güzel bir duygu. Bunun devamını olmasını temenni ederim.
Karadeniz yaylalarını birbirine bağlayacak, Karadeniz'de turizme ivme kazandıracak Yeşil Yol yine protestolarla gündemde. Samistal Yaylası'na iş makinelerinin girdiği haberini alan bir grup yaylaya gitmek istedi. Grup iş makinesi yolu kestiği için yaylaya ulaşamayınca taş taşıyarak yeni bir yol oluşturdu. Simistal Yaylası'na ulaşan grup iş makinesinin önüne geçerek yol çalışmasını durdurmak istedi. Ancak yol çalışmaları tüm engellemelere rağmen devam etti. Devreye jandarma ekipleri girdi, eylemcilere müdahale etti. Üniversite öğrencileri son yıllarda yurt yerine apart evlerde kalmayı tercih ediyor. Gelişmiş ülkelerde ise öğrencilere bir ya da iki yıl yurtta kalma mecburiyeti getiriliyor. Sakarya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas, öğrencilere ev yerine yurtta kalın önerisinde bulundu.
Ee, özellikle biz şunu tercih ediyoruz ve bu dünyanın da tercih ettiği bir şey. Üniversite öğrencilerimizin yurtlarda kalmasını istiyoruz. Yani toplu kalınan mekanları tercih etmelerini istiyoruz. Akademik olarak da bunu istiyoruz. Ee, diğer taraftan kamuda gündeme gelen hani bu tek kişilik kalınan yerler, apartları kesinlikle biz öğrencilerimizin e, buralarda kalmasını tercih etmesini istemiyoruz. Bu akademik bir bakış açısı. Çünkü başka birimlerle, başka öğrencilerle, başka bölümlerle kaynasınlar, bir arada olsunlar, bir arada e, buralardan da etkilenerek kendilerini gelişmesine yurt ortamının önemli katkıları var. Artık dünyada gelişmiş ülkelerde bir iki sene yurtta kalma mecburiyeti getiriyorlar öğrencilere. Yoksa bireysel olarak kalınan
Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç, Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından Çarşamba ilçesinde düzenlenen iftar programına katıldı.
Allah kabul etsin. Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Ha?
Çok sayıda kişinin katıldığı iftar yemeğinde Bakan Kılıç, masaları gezerek vatandaşları selamladı. Bakan Kılıç, Srebrenica katliamının yirminci yılının anıldığını hatırlattı ve birlik olunması gerektiğine dikkat çekti.
Rabbim böyle acıları bizlere bir daha yaşatmasın inşallah. Ama şunu da iyi bilelim ki birliğimizin ve beraberliğimizin olması bu tip acıların yaşanmasını engelleyecektir. Onun için bir olacağız, beraber olacağız ve bütün karşımıza gelenlere, karşımıza dikilenlere hepsine beraberce tek yürek cevap vereceğiz.
Trabzon'da kadınların istihdamının artırılması ve eğitime teşvik edilmesi amacıyla on dört kadın güçlerini birleştirdi. Azimli bayanlar bundan yedi ay önce sınırlı sorumlu Trabzon Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi'ni kurarak hayallerinin ilk adımını attı. Eşit katkı payları ile güç birliği yapan kadınlar açtıkları yufka ve yaptıkları ev yapımı reçellerle sermayelerini artırıp hayallerini gerçekleştirmek için mücadele ediyor. Konuyla ilgili bilgiyi sınırlı sorumlu Trabzon Kadın Girişim Üretim ve İşletme Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Teşrife Boysan verdi.
Bu derneğin içerisinde kooperatifimize şu anda ortak olan arkadaşlarımız üye, birkaç tanesi. Bunlar yıllarca üreten kadınlar ve ürettiklerini bir türlü aktif olarak pazarlara götüremeyen, pazarlamada ve satışta sıkıntı çektiklerini düşünmüşler ve kooperatif olabilir mi sorusunun peşinden giderek bir proje hazırlanmış. Bu projeye Sabancı Derneği, Sabancı Vakfı'nın desteği büyük, Yaşam Kadın Merkezi Der- Derneği ile birlikte bu proje bir yıllık bir eğitim aldık. Ocak ayında, ocağın on altısında resmi gazetede de yayınlanarak kooperatifimiz kuruldu.
Boysan, güçlü ve girişimci kadınların artık görünür olmalarını istedi.
Ayağını yere basan, biz varız diyen kadınların görünür olmasını istiyoruz. Bizleri böyle kenara köşeye bir şeyler yaptık deyip kenara köşeye atmalarını da istemiyoruz. Biz gerçekten tam olarak da hayatın merkezinde, Trabzon'un merkezinde görünür olmak istiyoruz. Nasıl para kazanacağız, değil mi?
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen iftar yemeğine katıldı. Hisarcıklıoğlu'nun gündeminde yedi Haziran seçimleri vardı. Milletin yetkilerini beş yüz elli milletvekiline devrettiğini hatırlatarak bir an önce hükümetin kurulması gerektiğinin altını çizdi.
Geçilen seçimlerinde, yedi Haziran seçimlerinde millet de kararını verdi. Biz bir an önce bunun gereği olarak yedi Haziran'da çıkan tablonun sonucu olarak beş yüz elli milletvekilimize sorumluluğu devrettik. Nasıl en yüksek irade halksa halkla bu iradeyi geri göster. O zaman bunun gereğinin yapılmasını istiyoruz. Neyse bu gereği de işte koalisyon bir an önce yapılması.
Rifat Hisarcıklıoğlu, Türkiye'deki ekonomik gelişmelerle ilgili de konuştu.
Biz her yıl yüzde yedi büyüyorduk. Her yıl. iki bin dokuza kadar, iki bin ikiden iki bin dokuza kadar her yıl yüzde yedi büyüdük. Müthiş bir başarı hikayesi yazdık. Tarihi başarı hikayesi yazdık. Şimdi büyüme oranı nereye düştü biliyor musunuz? Yüzde iki, iki, iki buçuklar üçü bile konuşamaz hale geldik. Yüzde üçü konuşamaz hale geldik. Bu neyin göstergesi? Türkiye yüzde üç büyüyor ama rakiplerim yüzde yedi büyüyor.